Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Egehan. Bugün sizlerle Lucky Island oynuyorum. Yanımda kimse yok. Bugün tek oynamaya karar verdim. Bir kere tek çekmek istedim. Evet, şimdi bir map'e girelim arkadaşlar. Hangisine girsek? Evet, şöyle Western'e girelim. Gelelim şöyle. Şuradan kit seçelim. Builder kitini. Evet. Arkadaşlar, ilk Lucky Island oynatma listesine koyacağım bunu. Lucky Island, arkadaşım bugün bana premium verdiği için artık her türlü Mega Skywars, Skywars, Farm hepsini oynayabiliyorum. Sağ olsun. Şimdi şöyle bir kere yapalım. Güzel, toprak, toprak da iyi. Sorun yok. Sorun yok. Sonra acıkırsak saman balyalarından ekmek yapabiliriz. Bir dakika, geri açılayım. Wand çıktı. Ne wand'ı bakayım? Dragon Breath Wand. Ne yapıyor bu mesela? Şuraya bir atalım. Anladım, yakıyor. Tamam, seni kıralım. Senden ne çıktı? Yine Dragon Breath. Yakamadık onu. Yine Dragon mu? Abi sıkıldım ama. Baş. Baş. Seni şöyle sıkıştıralım. Çok baş çıktı ya. 3 tane Dragon Wand ne işe yarayacak? Ayıptır ya. Üf. Ağzını edeyim ya. Oh. Nasıl şey? Şöyle. Yaptık 21 tane ekmeğimizi. O da şuradaki şeyi kırmayı unutmuş. Hemen gidip şöyle yavaşça, sessiz. Şöyle onu yaptığın yoldan böyle şeye de gideriz. Ortaya falan da gideriz. Geldik hemen. Evet. Başlatma. Güzel. 5 saldırı. Ben şimdi 8'e seni de 9'a alayım. Seni de şöyle alayım.
Yakmak üstüne yakmak yapacağız yemin ediyorum. Ay yapacaktık olmadı. Slash lave yapalım. Şuradan hayır, evet, hayır, evet, güzel. Klavye'mizi kapatalım. Hangisine girelim bakalım. Heh, summer, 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 summer. <coughs> Şöyle builder'ımızı hemen seçelim. Bunun üstüne atlayacağım ilk. Şimdi daha çıkmaya uğraşamam. TNT Vent. Güzel aga. Baş çıkmasın. Sana güveniyorum, baş çıkmazsın demiştim. Şöyle aşağıya yavaşça atlayalım. Regen Wand. Hemen yapalım abi. What? Al. Regen, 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 regen. Ender Pearl. Hem de 3 tane. İşte bu. İşte bu be. İşte bu, işte bu. Saman balyalarını çevirelim buğdaya. Bizim yokmuş. Yani bok da. Hoppa. Blaze bir hayırlısıyla gidersin. Git sen buradan bakayım. Şöyle yanında yok mu? Şurada bir yerde boş, insanların gitmediği bir ada. Lucky Island'da bir ada şurada vardı galiba. Aynen. Hemen gidelim abi. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Şöyle hızlıca geldik. İki tane var hem de. Abi sen de başlar abi. Tamam.
Çok güzel çıktı. Evet, evet, bunu bekliyordum. Hepsini şimdi şöyle koyalım. Boşlarına bakalım. Bu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5, şu 6, şu 7, şu 8, şu da 9'a girer. Şöyle hemen koşalım. Şimdi adam kesebiliriz. Oo. Demek patlatıyorsun. Öyle olsun kardeş. Sanki bizde yok. Bakalım 9 ekmeğimizi Dragon Breath, Regen, Dragon Breath. Regen bastım. Sonra o Dragon Breath'e gerek yok. Seni alalım. Şöyle hemen. Hop. Burada adam var mıdır acaba? Çok da önemli olmaz. Yok galiba. Tamam, yok burada. Meet diyor. O zaman hemen ortaya ışınlanalım. Hiç zaman kaybetmeden. Şöyle şunu koydum, şunu koydum, şunu koydum. Bir dakika, kendi yerime gittim. Adam var mı şurada? İşte şurada bir tane adam var. Şimdi şuraya ışınlanalım. Bu gelecek. Hemen şöyle açayım ki lafı. Hop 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 hop, bye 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 bye. Evet. Evet arkadaşlar, onu öldürdük. Şimdi gizlice şöyle vurmaya çalışıyorum.
Team mi? Abi yapmayın be. Hop atayım size bir TNT. Patlasın yeriniz. <laughs> Adamlar korkudan öldü. Sizi tek tek öldürebilirim. Yoksa direkt öldürebilirim ya. Sorun yok benim için. Şöyle rejeni bastım kendime. Uç. Evet arkadaşlar, GG. Bir el daha oynayalım. Patlatalım şunu şöyle. GG yaptık. Bir kez daha oynayalım. Şuradan Shop Lucky Island, Shop Lucky Island, Solo Kits. Şimdi şuradan solo derken bunlar ne anlama geliyor? Ha, Lucky. Purchase Lucky. Tamam, aldık. Bizim şu an Lucky bir tane mine Lucky artı bloğumuz var. Şöyle Lucky Islands'ta Frost Western'e gitsem. Şöyle Frost var, Art var. Art'a gidelim hadi. Yine geldik. <coughs> Bu map de güzel. Şimdi hemen Lucky bloğumuzu alalım. Slash select Lucky. Bu belki 3 tane şey Lucky Block artıdan geliyordur. Vallahi çok güzel olur. Yani ne bileyim, belki elmas set falan. <laughs> Bilmiyorum yani. Şöyle açalım ki auramızı. Lucky Island starting in 10 seconds. Şuraya gideceğim. Şuraya, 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 şuraya. Hadi. Ben seni kardeşim. Çok güzel. Exploding Bow. Şimdi çekelim bakalım. Baş çıktı mı? Yok, baş değil. En azından çok baş değil yani. İşe yarıyor en azından bunlar. Şöyle alalım seni şuraya. Kılıç çıkarsa. Yine bir şey çıktı. Bir tane kılıç çıksın ya. Adam yapma be. Ay, ay, bak senden umutluyum. Bak hadi.
Şimdi 17. Oo, çok güzel bak. Umutluydum ama ondan bak. Umutluydum be. Helal ya. Helal be. 12 buğday dursun. Crafting table. Koyalım, alalım ekmeğimi. Şimdi seni de bir alalım. İşe yararsın belki. Invisible'ı kullandık. Dragon Wand'imizi alalım. Dragon Wand'imizi tekrar atalım. Şimdi bakalım başka bir şey var mı? Yok. Tamam, o zaman blok kazacağız gibi gideceğiz. <laughs> Builder kitimi mi seçmeyi unutmuştum. Neyse. Ha, Lucky seçmiştim, doğru. Lucky ama +1 veriyor yani toprak çıksaydı daha da etkili olabilirdi. Neyse. Nice hack yapıyor. <laughs> Adamla dalga geçiyor nice hack diye. Şu adam, sen git bir kere şuradan. Kendi bir invisible yapayım. Seni de şöyle yakayım. Yan aga sen. Yan. Yan. Bye bye. Çok güzel vurduk adamı. Şimdi 2 puan daha kazandık. Şöyle şu arkaya gideyim. Arkası daha güzel şimdi, etrafında da Lucky Block olunca. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, hastayım biraz. Adam tüm Lucky Block'ları kırmış mı anlamadım ki. Basalım kendimize Invisible'ı. Şöyle uğraşmamış yani. Ha. Orta aslında bura mı oluyor yani? Baş. Ne güzel baş çıkıyor bana ya. Şurada uzakta bir tane Lucky var.
Ödümü kopardın ya. Elmas kılıç tamam anladık da o kadar da değil. Ödüm koptu ya. Arkadaşlar bildiğiniz ödüm ölüyordum lan. Allah Allah, o nasıl ses anasını satayım. Tam elmas kılıç çıkmış çok iyi de. Böyle de efekt vermeyin Allah aşkına. Ödüm koptu ya. Bu ne? TNT want. Senle değiştirelim. Şuradan devam edelim. Yalnız bu elmas kılıç bize çok iyi oldu. Harbiden. Şimdi şey yaptık da. Yani bu kadar ses çıkartmayın dedim. Gerçekten çok iyi oldu yani. Bence dikkat çekmek için çıkartmışlar. Elmas kılıcın olduğunu bilmeyebilirsin de. Mesela sana hep baş çıkar. Sen bundan da baş çıkacak diye ümit edersin. Senin moralini <laughs> düzeltmek için falan elmas kılıç çıkarır. Ya adamlar nerede? Ben onu anlamadım. Adam yok ya. Neyse şuradaki Lucky Block'u da kıralım. Bundan da şey çıksın. Hadi bow çıksın hadi bundan. Taş. Oo çok daha iyi. Şurada adam var lan. Ağzını sıçacağım senin. Ben bunun yanına gideyim. Ya abi. Ama ya. Of çok iyi gitmiştik ya. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoya görüşünceye dek hoşça kalın.